Sana daha önce de söylemiştim.
Torunum öğrendiğinde ne olacak peki senin nasıl bir ananın kızı olduğunu?
Torunum yok.
İlgin var mı bu mevzuyla?
Kızım.
Uzak Şehir yirminci bölümünde neler olacak? Aşırı ters köşeli bir bölüm bekliyorum. En başta onu söylemek istiyorum. Deniz bir an önce Alya ve Cihan'a kavuşsun diyenlerdenseniz mutlaka beğenip yorumlarda belirtiniz. Doktor Uğur Cihan ile karşı karşıya. Köşeye sıkışmış durumda ve Cihan'ın karşısında. Deniz'in kaybolması konusunda iki teorim var arkadaşlar. Birincisi, Doktor Uğur bir şekilde Cihan'ın elinden kurtuldu ve Cihan'dan intikam almak istediği için Deniz'i konaktan kaçırdı, Ecmel'e götürmek için. Hem de senin torununu getirdim demek için. Tabi burada Bora'nın Ecmel'in oğlu olduğunu söylemiş olacak. İkinci teorim ise aslında aklıma daha çok yatıyor. Biliyorsunuz Cihan Demir'e çok sağlam zarar ettirmişti. Hem yasaklı maddesini yaktı hem de otelini elinden aldı. Sonra Demir de intikam yeminleri etti. Benim en büyük tahminim Deniz'i Demir'in kaçırmış olması olacak. Şahin Ecmel'e ilgin var mı deyince gülmesi, Demir'in ona önceden haber vermiş olması ve onun da hoşuna gitmiş olmasını gösteriyor. Sadakatin öncesinde Alya'ya annesi ve Deniz üzerinden vurması, sonrasında Deniz kaçırılınca kızım diye sarılması ile ilgili olarak da şöyle bir tahmin edeceğim. Bu kaçırılmadan sonra araları biraz da olsa yumuşayacaktır. Cihan'ın Deniz'i bulmak için verdiği mücadeleyi izleyeceğiz. Bir de kurtarırsa Alya Cihan için vazgeçilmez olacaktır. Çünkü ortak noktaları Deniz, aralarındaki bağ Deniz. Alya sanırım orada Deniz nasıl büyüyecek ve annesinden ötürü aile bağı olmadan büyüdüğü için kendisi aile özlemiyle ilgili Cihan'a dert yandı. Ve o da ben varım, aile sıcaklığı, aile sevgisiyle hem seni hem de Deniz'i sararım dedi. Yani ben öyle hissettim. Evet değerli dostlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Deniz'i sizce kim kaçırdı? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.